Merhaba güzellikler. Şimdiki etkinliğimizde olayları oluş sırasına göre numaralandıracağız. Bunu yaparken neye dikkat ediyorduk? Hangisi diğerlerinden önce olmuştur? Buna dikkat ediyorduk. Hemen olayları bir okuyalım. Dedemin bahçesine vardık. Tatlı elmalar topladım. Ağaca çıktım. Erkenden yola çıktık. Evet, buradaki olaylara baktığımızda diğerlerinden önce hangisi gerçekleşmiştir? Evet, birinci sırada erkenden yola çıktık. Yola çıktıktan sonra ne olmuştur? Evet, dedelerinin bahçesine varmışlardır. Dedesinin bahçesine çıktık, gittikten sonra ağaca çıktım ve en sonda tatlı elmalardan topladım. İkinci kısma geçelim alta. Olayları bir okuyalım. Meyveler olgunlaştı. Yaz geldi. Annem reçel yaptı. Vişne ile toz şeker aldık. Diğer olaylardan önce hangi olay gerçekleşmiştir? Evet, yaz gelmiştir değil mi? Yaz gelince ne olur? Meyveler olgunlaşır. Bu meyveler olgunlaşınca annesi ne yapmış? Vişne ile toz şeker almış ve reçel yapmış. Ama şimdi sırayla bir okuyalım. Bakalım bir hata yaptık mı acaba? Yaz geldi, meyveler olgunlaştı. Vişne ile toz şeker aldık. Annem reçel yaptı. Evet, diğerlerini sizler sıralayın. Sıraladıktan sonra benimle paylaşmayı unutmayın çocuklar. Bunları sıralarken neye dikkat edeceğiz? Hangi olayın diğerlerinden önce gerçekleştiğini bulmamız lazım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.